Ferah evli misin?
Hayır.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum da. <laughs>
Artık.
Bak bir şey soracağım Ferah. Filmde, şimdi ben filmin tamamını anlatmak istiyorum. Yani içine neyi anlatacağımı bilemediğim için bir yerde ben didikliyorum filmi. Yanlış da bir şey söylemeyeyim diye. Murat Başoğlu filmde evlenme teklif ediyor ama o bir televizyon starı olduğu için filmde televizyonda evlenme teklif ediyor. Canlı yayında evlenme teklif ediyor. Gerçekten de eder miydin canlı yayında birisine evlenme teklifi?
Yani etmezdim herhalde ya.
Etmezdin.
Yani.
Sen böyle bir teklif almak ister miydin?
Ben etmezdim.
<laughs>
<laughs>
Sen edersen iyi olur ama.
O kadar şuursuz değilim. <laughs>
Ama dışarıda ederdim diyorsun öyle mi yani?
Yani evlenme teklifi çok seviyorsam, istiyorsam hayır.
Canlı yayında evlenme teklifi almak ister miydin? Evet. Baba
Ben ederdim herhalde çünkü burada hani büyük bir güç alıyorsun ya arkana o gazla zaten yapan da o gazla yapar.
o gaz oluyor.
Tabii. Bak
Peki sen niye böyle bir şeyin yapılmasını istemezdin?
Biraz daha özel olmasını isterdim.
biz çıkarız.
Çok fazla <laughs> yani utanabilirim öyle olursa. O yüzden. Çok centilmence bir hareket olabilir ama ben böyle çekinebilirim. Bir tık daha bunun hani benim özelimde olmasını tercih ederim galiba.
Daha sana ait bir yerde.
Evet galiba.
Aslında enteresan bir durum. Sen aynı şeyi düşünüyorsun.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Aynı şeyi düşünüyorum. Daha sükunetli, daha böyle romantik, daha baş
Ben çıkayım o zaman ya, değil mi?
Ha?
başa.
<laughs>
Ben de canlı yayında istemezdim.
Ben de mesela edemezdim yani.
Ya bak ya bak yapalım olmayacak yani.
Tolga sen
Vallahi.
Ben iyice langa salatalığı gibi kaldım ortada ya.
gerçekten edebilir miydin? Hayır yani. <laughs>
Ya ben başka bir şey anlatmaya çalıştım. Yani buradaki sevgi dolu, bu sevgi yumağın içinden aldığım gazla tatlım evlenir misin diye insan gaza gelip söyleyebilir.
<laughs> Ama ona bu ekip de katılmadı. İyice kaldın gerçekten. Seyirci de katılmadı yani.
Yok demin onlar bir şey yaptılar, o duyguyu sevdiler.
Yaptılar bir gaz geldi mi ya?
Yaptılar ya.
Canım, canım çok teşekkür ediyorum. Burada ezildim çünkü. Çok teşekkür ediyorum.
Bana da enteresan geliyor canlı yayında evlenme teklif etme fikri. Yani bu havai fişek patlatma gibi.
Burada yapanlar oldu ama değil mi?
Yani burada oldu.
Evet.
Hayır ben şey için demiyorum.
Evlenen oldu ya.
E,
Ya burada herkes başımızın üzerine gelsin <laughs> teklif etsin onu.
Tabii.
Pardon özür dilerim.
Yok ben alışırım, problem yok. <laughs>
Benim sert seslilerde patlıyor biraz. PÇT B'lerde onun için. Hayır ben bacağa geldiğini gördüm onun için.
Rica ederim.
Kusura bakma gerçekten de.
Islıkçı Şahap.
<laughs>
Ne bileyim ya evlenme teklif canlı yayında. Biz hani şey için söylüyorum. Bizim durumumuzdakiler hani bu işi yapanlar için söylüyorum ya. Bir garip olmaz mı ya?
Evet.
Ya ekrandan izleseniz burada değil de burada değil.
Ben istemem.
Ekrandan izleseniz böyle kalkıp ben burada...
Sen şimdi çaktırmadan bir kamuoyu yoklaması mı yapıyorsun?
Evet ya niye bu kadar evlenme teklifi şeyli?
Yani duruma göre
Bir niyete girmiş değil mi?
Galiba bir şey düşünüyor.
Ferah aradı.
O zaman
2 saattir uyumuyor.
<laughs> o zaman Ferah'ın gerçek ismini söyleyeyim.
Nasıl bir şey dönüyor?
Ferah evli değil.
Gerçi Halit Sezai geldi çok adaplı ve çok güzel bir şekilde üst katta.
Aa, o çok güzeldi. O çok güzeldi.
Bizde oda yok. Gemilerde talim var söyleyip mi yapacağım yani? Nasıl yapacağım? Adam ne güzel yaptı o işi ya. Vallahi harikaydı.
Çok güzeldi o.
Bir şey oldu mu acaba sonradan ya? Cevap geldi mi acaba?
Barışmışlar mı? Ne yapmışlar?
Ha? Pek olmadı gibi bir haber geldi.
Düşünüyormuş, düşünüyormuş. Kız hala kafası karışık.
Düşünüyor muymuş?
<laughs>
Ferah! Ferah!
Efendim?
Evdeyim şimdi, seslenmedim mi? Ferah sen ister miydin böyle yayında sana evlenme teklif edilmesine?
Vallahi eden kişiye bağlı. <laughs>
Allah Allah. Ne olacak bunun sonunda ya?
Vay, olay...
Beyaz istersen sen bir dene, ben kabul eder miyim etmez miyim?
Aa!
Güzel.
Güzeldi. Güzel eleme. Güzel. Güzeldi o.
Allah! Heyecandan buradaki peçeteleri düzelttim böyle böyle böyle. Hepsini yan yana koydum yani.
Sen de boş değilsin galiba diye.
Ya hayır, filmde oldu diye soruyorum canım yani. Peki Ferah mesela nasıl evlenme teklif edesin isterdin en ilginç?
Ya hiç düşünmedim. O ana bağlı, bilmiyorum.
Hayalinde bir yer yok mu yani böyle bir yemeğe götürsün? Boğaz Köprüsü'nün altında şimdi Boğaz Köprüsü'nün altında bir şey yakıyorlar durup altında. Koca köprünün altına benimle evlenir misin yazıyorlar.
Ya
Daha az parası olan Halit'in altına yazıyor daha <laughs> bir şey.
En olmadı köprü altına.
En olmadı viyadük böyle hani.
Kasımpaşa tarafında diye.
En olmadı viyadük. O da para yedim Boğaz Köprüsü'nün altına eğlendi abi.
Tabii.
o duygu bana geçsin de
O işi biz yapıyoruz.
Kaçırdın mı bitiyor.
nerede olduğu fark etmez yani.
Tamam güzel güzel doğru söylüyorsun.
Ne olacak yahu?
Duygu yani seyircilerimize sorduk.
Ha.
Nerede evlenme teklif almak istersiniz? Nerede evlenme teklif etmek istersiniz diye. Çok güzel cevaplar gelmiş. Onları bir okuyayım. Evlenme teklif ederken babama görünmesin yeter demiş. Hayalimdeki evlenme teklifi bana edilmesini beklemek demiş. Etem. Evet. Babasının önünde teklif etmek canıma susadım demiş birisi. Teklif etmesine gerek yok, ima etse yeter. O kadar... <laughs> Allah!
Çaresiz.
O kadar mahcubum.
O kadar kötü durum.
Of
O kadar kötü.
Yazık,
be.
O kadar
çaresiz bayağı.
Çaresiz aynen.
kötü durumdayım demiş. İsimleri okumuyorum. Yani isimler yazıyor ama okumuyorum buradan.
Ha, stüdyodan birileri mi? Bunları yaz.
Ezgi Mola aramıza yeni katıldı çocuklar.
Hoş geldin.
Bugün de bizlerle beraber Ezgi.
Pardon.
Kızım stüdyodakiler dedik ya.
Kaçırdım orayı.
Bungee jumping yaparken pankart açsın demiş. Oradan mı dedi onu? Bir erkek arkadaş böyle teklif edecekmiş. Anam anan olsun mu diye. Evet.
Oo. Oh.
İyi babam baban dememiş.
O ne biçim şey?
Edip abi, Edip Akbayram'dan herhalde aldı bunu. Abi soruları sorarken hiç düşünmüyorsun. Kızlar nasıl cevap verecek yazmış birisi. Onu ama öyle dedik. Yeter ki evlenme teklifi alayım, nasıl olduğu sorun değil demiş.
Çaresizler çok fazla ya.
Evlenelim dese yeter be abi demiş. Esra Erol da evlenme teklif etmesini ister. Hayalini bile kuramıyorum. Ah bu yalnızlık demiş. Zor evet. Teklif ederken kız arkadaşımın diz çöktüğünü hayal ediyorum demiş.
Pes. Pes doğrusu.
Bir step yukarı çıkmış yani evet. Görücü usulünden şaşmamak lazım demiş.
Benim kafa başka çalışıyor tabii.
Beyaz Show'da herkesin önünde teklif etsin demiş. Şimdilik Tuğçe'ye etmesin de ona da razıyım demiş bir kız. <laughs> Ben hayal kurmam yaparım, zamanı gelince herkes görecek demiş birisi. Evet. Bayağı. Aydan dünyaya lazerle benimle evlenir misin yazılmasını istiyorum demiş.
Aydan dünyaya yazılıyor.
Aydan dünyaya.
Nereden okuyorsun peki onu? Tekrar aydan. Öyle yani. Ters olmuş ama o. Buranda yazıyor ama anlamıyorsun yani. Kimse beni evlemiyor.
<laughs> Biri lazer tutuyor.
Halbuki burada yazıyor. Buradan Kadıköy'e kadar yazıyor ama farkında değil.
<laughs> Ay'a beraber mi çıkıyorlar bunlar?
Onlar zaten gitmiş, ben söyleyeyim. Yani onların aylık raporu bu.
Bu en güzeli bence. Evlilik teklifi bana edilsin ondan emin olayım yeter yazmış. <laughs>
Ha, evet.
Tartışma sırasında isterim evlenme teklifini demiş. Benimle evlenir misin desin. Ne bekliyorsun ki abi? Ha benimle evlenir misin? Aa, bana tonlamalar gitti ya.
Olsun, olsun, olsun. Amaç önemli.
Tonlamalarımı kaybettim. Benimle evlenir misin desin. Ne bekliyorsun ki abi, biz ünlü değiliz. Sıradan <laughs> yeter bize demiş. Boğaza karşı rakı balık keyfi yaparken tek taşı çıkartıp evlen lan desin demiş.
Oo.
Zarif.
Yanına da mesela yazmış. Emin olamamış. Bak bunu çok kadınlar çok istiyor bunu. Bak bu da bir kız arkadaştan gelmiş. Deli gibi kavga ederken aniden sorsa hoş olur yani demiş.
Allah Allah.
Kavga esnasında, bu ihtiras esnasında herhalde var böyle bir şey.
Tabii.
Fantezi diyoruz bunu.
Öyle mi? Kavga esnasında birden. Ama kavga da var yani. Hayırdır beyaz bize kadar düştün mü diye sormuş. Üstü açıp kapanan spor aracın torpidosuna koymuş olduğum yüzüğü ilk başta bulmasını sağlayıp bulduktan sonra aracın üstünü açıp güller dökülünce evlenme teklif ederim demiş.
Arabanın üstü açıktı.
Paris'te teklif etsin, kabul etmezse gezmiş oluruz demiş.
Bak bu cin, bu cin.
Yediğin waffle'ın içinden çıksın. Halil Sezai gibi balkondan şarkı söylemeli ama maalesef merdivenden de uçarak inmeli demiş. Çalıkuş dizisindeki Burak Özçivit gibi teklif etsin. Nasıl teklif etmiş Çalıkuş'una Burak?
Ay herkes böyle ay çok güzel. Nasıl bir teklifti ki?
Sen bilirsin Ezgi.
Yo bilmiyorum, kaçırdım o bölümü.
Ben bilmiyorum.
Kaydettim de eve gidince. <laughs>
Vallahi Burak bana da teklif etsin, ben de kabul ederim yani. <laughs> Aslan gibi çocuk. Aslan gibi çocuk.
Anlatamam. <laughs> Nasıl evlenme teklifi anlatamam, yanımda her yazdığımı okuyor demiş birisi.
Aa, bir nevi teklif etmiş galiba.
Abi bu da bak böyle de yazan var ya. Sor bakalım anana damat lazım mıymış derim demiş. İnönü'nde tüm çarşı bağırsın. Evet desene Pınar, evet desene diye.
Biri baya özgeçmiş yazmış.
Vallahi bayağı bir şeyler. Evet son birkaç tane daha. Ha, bunu okuyayım. Bana sormadan evet demesi demiş.
Ne güzel kafa.
Ha ben sormadan evet demesi. <laughs> Oh be abim. Ne yaptım? Beklentiye bak yani. Ben sormadan evet demesi.
Ben onu yaptım şimdi.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Her sefer yaptığımız gibi biz de size alkışlıyoruz buradan. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh de.